Milyonlarca ilgilendiriyor, MTV ödeme şekli radikal bir değişime gidiyor.
Milyonlarca araç sahibini yakından ilgilendiren önemli bir gelişme yaşandı. Motorlu taşıtlar vergisi, MTV, ödeme sistemi tamamen değişiyor. Kaynak Kamu Ajans, Net. Bu yeni düzenleme ile birlikte araç sahipleri, artık yılda bir kez, iki taksit halinde MTV ödeyecekler. Bu değişiklik, özellikle akaryakıt, trafik cezaları ve araç muayene ücretlerindeki zamların ardından mali açıdan rahatlama sağlayacak şekilde tasarlandı. 2024 yılında motorlu taşıtlar vergisi, MTV, bedellerinde önemli bir artış yaşandı. Örneğin, bir önceki yıla göre bir aracın MTV bedeli önemli ölçüde yükseldi. Bu yeni düzenleme ile araç sahipleri artık yılda bir kez olmak üzere iki taksit halinde MTV ödeyecekler. Bu düzenleme, araç sahiplerine ödemelerini daha iyi yönetme fırsatı sunuyor.
Son ödeme tarihleri belli oldu. Dikkat 31 Temmuz.
Yeni düzenleme ile birlikte, motorlu taşıtlar vergisi, MTV, ödemelerinin ilk taksitin son ödeme tarihi 31 Ocak, ikinci taksitin ise 31 Temmuz olarak belirlendi. Araç sahipleri, bu tarihleri dikkate alarak ödemelerini zamanında yapmak durumundalar.
Zira gecikmeler durumunda faiz ödeme riski bulunmaktadır. MTV ödemelerinde kolaylık sağlamak amacıyla bankalar da harekete geçti.
Özellikle Garanti Bankası, yarısını öde kampanyası ile araç sahiplerine faizsiz ek taksit seçenekleri sunuyor. Bu kampanyaya katılmak isteyenler, SMS yoluyla başvuru yapabilir ve ödemelerini kolaylıkla gerçekleştirebilirler.
Son dönemde artan vergi ve ücret zamlarıyla beraber, araç sahiplerinin mali yükü de artmıştı.
Yeni düzenleme ile birlikte, MTV ödemelerinin iki taksitte yapılabilmesi ve bankaların sunduğu desteklerle bu sürecin kolaylaşması, araç sahipleri için olumlu bir gelişme olarak değerlendiriliyor. Bu sayede, araç sahipleri ödemelerini daha planlı ve rahat bir şekilde gerçekleştirebilecekler.
Bu haberde, motorlu taşıtlar vergisi, MTV, ödeme şeklinde yapılan değişiklikler ve bu değişiklik
araç sahibindeki etkileri detaylandırılmıştır. Yeni düzenleme ile birlikte, araç sahiplerinin ödemelerini nasıl daha rahat yönetebilecekleri ve bankaların sunduğu desteklerin önemi vurgulanmıştır.